Önceki videolarımda Dubai'de iş arama süreçlerinden, çalışma koşullarından, kira fiyatlarından, konaklama seçeneklerinden, market fiyatlarından gezilecek yerlere kadar her konu hakkında Dubai ile ilgili sizlere elimden geldiğince bilgi aktarmaya çalıştım. Hayatınızın en güzel yaşlarını aynı iş yerinde çalışarak, aynı insanları görüp, her gün aynı güne uyanıp, hafta sonu aynı arkadaşlarımla toplanıp ülke gündemi konuşarak harcamayın. Yeni yerler keşfedin, yeni insanlar, farklı kültürler tanıyın. Biliyorum hepiniz Türkiye'deki hayat pahalılığından çok sıkıldınız ve kendinize bir gelecek kuramayacağınızı düşünüyorsunuz. Size bugün bu videoda belki de hiç adını bile duymadığınız Dubai'de alabileceğiniz bir vize türünden bahsedeceğim. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Diğer videolarımda da bahsettiğim gibi Birleşik Arap Emirlikleri ve Dubai'ye hepinizin bildiği her ülkede olan öğrenci vizesi, turist vizesi ve çalışma vizesi gibi vize türleri bulunuyor. Çalışma vizenizi burada işvereniniz iş yeriyle anlaştığınız takdirde minimum iki yıllık olarak sağlıyor ve burada yaşamanıza sizin için sponsor olmuş oluyor. Size bugün bu videoda belki de hiç adını bile duymadığınız Dubai'de alabileceğiniz bir vize türünden bahsedeceğim. Freelance vize, yani serbest çalışma vizesi. Benim de işim itibariyle sahip olduğum bu vize türünün bu videoda sizlere avantajlarından, nasıl alınacağından ve bu vizeyi hangi meslek gruplarının kimlerin alabileceğinden bahsedeceğim. Videodaki konumuza geçmeden önce bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun gibi pek çok bilgilendirici video gelmeye devam edecek. Bunun gibi bilgilendirici ve hiçbir yerde olmayan içeriklerden anında haberiniz olsun istiyorsanız kanal bildirimlerini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Freelance vize nedir? Serbest çalışma izni olarak Birleşik Arap Emirlikleri'nde olan bu vize türü arkadaşlar, sizlerin burada hiçbir sponsora ihtiyaç duymadan bağımsız olarak yaşamanıza ve çalışmanıza olanak tanıyan bir ikamet vizesi türü. Bu vize sanat, spor, kültür, eğitim, medya, pazarlama, danışmanlık, teknoloji gibi belirli sektörlerde bağımsız, profesyonel olarak çalışmak isteyenler için bir vize türü ve diğer iş vizeleri gibi şirket sponsorluğu ya da ofis alanı gerektirmiyor. Yani bu vizeyi aldığınızda hiçbir yere ya da hiçbir kuruluşa bağlılığınız olmuyor. Evinizden ya da kiralamış olduğunuz herhangi bir ofisten adres göstermeden çalışabiliyorsunuz. İstediğiniz yerel ya da uluslararası kuruluşlarla da işbirliği yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki bu freelance vizeyi herkes alabiliyor mu? Kimlere veriliyor? Şartları ne?
Moda tasarımcısı, makyaj sanatçısı, oyuncu, animatör, dansçı, fitness antrenörü, yazılımcı, dijital pazarlamacı, YouTuber, oyun geliştiricisi, grafik tasarımcı, kameraman gibi daha sayamadığım birçok sektörde bu freelance vizeyi alma şansınız oluyor arkadaşlar. En çok bu vize türüne başvuranlar genelde burada fitness antrenörleri, yazılımcılar ve grafik tasarımcıları. Burada freelance vize alabilmek için en az on sekiz yaşında olmak, geçerli bir pasaporta sahip olmak ve belirli akademik niteliklere veya derecelere sahip olmak gibi şartları yerine getirmek gerekiyor arkadaşlar. Akademik nitelikler derken bir üniversite derecenize, derecesine sahip olmanız gerekiyor. Ayrıca freelance vizenizi hangi sektörde alacaksanız en az o sektörde iki yıllık bir geçmişiniz olması gerekiyor ve bunu kanıtlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunlara ek olarak sağlık testinden geçmeli, herhangi bir rahatsızlığınız olmaması gerekiyor ve sabıka kaydınızın da temiz olması gerekiyor arkadaşlar. Normal şartlarda serbest bölgede bir freelance'ın yıllık üç yüz altmış bin dirhem gelir elde etmesi bekleniyor arkadaşlar. Tabii bu gelirin de elde edilmesi vergi vereceğiniz anlamına gelmiyor. Peki bu freelance vizenin avantajları nedir? Sizlere kurumsal ve kişisel vergiden muafiyet getiriyor arkadaşlar. Türkiye'deki sistemin tam aksine burada aldığınız hiçbir işten ve yaptığınız hiçbir işbirliğinden devlete hiçbir vergi ödemiyorsunuz. Tüm kazancınız cebinize kalıyor ve tüm aldığınız parayı banka hesabına koyuyorsunuz. Sosyal güvenlik primi vesaire gibi hiçbir sorumluluğunuz bulunmuyor. Kazançlarınızın yüzde yüzü cebinize kalmış oluyor. Ayrıca freelance vize sahipleri ve dijital göçebeler Dubai'de ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde dünyada eşi benzeri olmayan birçok avantajlardan faydalanıyor. Nedir bu eşsiz avantajlar? Kısaca bahsedeyim size arkadaşlar. Öncelikle Birleşik Arap Emirlikleri hükümeti freelance çalışanları ve dijital göçebe diye tabir ettiğimiz yazılımcıları, influencerları, YouTuberları, görsel tasarımcıları ülkesine çekmek için bu tür meslek sahiplerinin birçok avantaj sağlıyor. Örnek verecek olursak Dubai serbest bölgesinde çalışan bu meslek sahibi kişilere devlet Dubai Kalkınma Otoritesi Kurumu adı altında kendilerini uluslararası pazarda kanıtlamalarına olanak sağlamak amacıyla meslek sahiplerini çeşitli platformlar aracılığıyla uluslararası müşteri pazarlarında buluşturup daha fazla iş yapmalarına olanak tanıp pazarlarını büyütmelerine katkıda bulunuyor ve serbest çalışma sisteminden sonra şirketi kurup şirket sahibi olmaya giden yolu bu tarz çeşitli teşvik ve sponsorluklarla önünü açmış oluyor. Yani buraya işinde profesyonel olarak, freelance olarak gelen bir arkadaşımız ileride bu teşvik ve müşteri pazarları ile işini büyütüp vergisiz bir şirket kurmuş oluyor ve çalışanları olmuş oluyor.
Dubai'nin fırsatlar şehri olarak bilinmesinin altında yatan gerçeklerden birisi de bu arkadaşlar. Peki devletin bundan ne çıkarı oluyor? Tabii ki ülkesinin adını bir ticaret merkezi olarak tüm dünyaya tanıtmış oluyor arkadaşlar. Bir sonraki videomda Dubai'de nasıl şirket kurulur, aşamalarından, maliyetlerinden ve neler yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Bu yüzden takipte kalmaya devam edin arkadaşlar. Freelance vizeye başvuru için ne yapmam gerekiyor? Ücreti ne kadar, ne tür evraklar isteniyor sorusuna gelecek olursak, freelance vize alabilmeniz için gereken belgeler arasında en az üç yıllık geçerli olan bir pasaport olması gerekiyor arkadaşlar. Devletin resmi sitesinde bulunan ikamet vizesi bölümündeki başvuru formu, güncellenmiş özgeçmiş, Türkiye'deki referanslarınız ve altı ay içinde çekilmiş bir fotoğraf isteniyor arkadaşlar. Bu freelance vize başvurunuzu, evraklarınızı tamamlayıp devletin resmi sitesi olan aşağıda görmüş olduğunuz adresten yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Freelance vize için fiyat aralıkları ise arkadaşlar meslek gruplarına göre iki yıllık ya da yıllık olarak yenileniyor. Bu fiyatlar değişiyor. Yıllık ya da iki yıllık minimum yedi bin beş yüz lira, maksimum on dört bin dirhem aralığında arkadaşlar. Freelance vize ile ilgili daha fazla sormak istediğiniz sorularınız varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Eğer freelance vize alma konusunda bir desteğe ihtiyacınız olursa da bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bu videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.